Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada kurbağa görmek. Bu rüya rüyanın içeriğine göre çeşitli anlamlar ile ifade edilmektedir. Bu durumda rüyada kurbağa görmek genel olarak hayra ve güzelliğe yorumlanır. Rüyada görülen kurbağa kişinin hayırlı bir insan olduğu, kulluk görevlerini her zaman tam bir şekilde yerine getirdiği ve bu durumda Allah katında mutlaka ödüllendirileceğine işarettir. Bazen kişinin çevresiyle olan ilişkileri şeklinde yorumlanır. Aynı zamanda rüyada görülen kurbağa uzun zamandır görmediğiniz ancak yakın zamanda göreceğiniz bir dostunuz olduğuna işaret eder. Kurbağa görmek bir haber almaya da işarettir. Rüyanın içeriği en iyi şekilde analiz edildiği takdirde kişinin rüya yorumları da en doğru şekilde yapılacaktır. Rüyada kurbağa öldürmek. Bir kişi rüyasında kurbağa öldürdüğünü görüyorsa, bu rüya kişinin yakın zamanda bir düşmanından kurtularak rahat bir nefes alacağına işarettir. Uzun zamandır kişiye rahat nefes aldırmayan, bu yüzden çeşitli zorluklar yaşatan bir kişinin artık kendisinden uzaklaşacağına, herhangi bir olumsuz durum yaşamayacağına işarettir. Rüyada kurbağa öldürmek etrafımızda kötülüğümüzü isteyen tüm insanlara hadlerini bildireceğinize işarettir. Bu açıdan hayırlı bir şekilde yorumlanmasında herhangi bir sakınca bulunmamaktadır. Rüyada kurbağa yavrusu görmek. Rüyada görülen kurbağa yavrusu iyiliği ve güzelliği temsil etmektedir. Bazen savunmasız ve masum bir insanı ifade ederken bazen de aranması gereken bir hakkı ifade eder. Bir kişi rüyasında kurbağa yavrusu gördüyse, bu rüya o kişi için aranması gereken bir hakkı olduğu şeklinde yorumlanır. Olaylar karşısında sessiz kalıp kendisini ezdirmemesi gerektiği hakkını sonuna kadar arayarak her yönden kendini ifade etmesi gerektiği söylenir. Genel olarak rüyada kurbağa görmek rüyanın içeriği doğrultusunda çeşitli şekillerde yorumlanabilir. Düşmanlarımızı alt etmeye ya da hakkımızı arayacak cesareti kendimizde bulacağımıza işaret eder. Rüyada kurbağa sesi yakın bir dostumuzun veya sözünü dinlememiz gereken bir büyüğün bize vermiş olduğu öğüt ve telkinler olarak ifade edilmektedir. Rüyada birden fazla kurbağa görmek büyük sıkıntı ve yaşanılacak acı anlamına gelmektedir. Birçok kurbağanın birden dağılması ise dua ve şükür olarak ifade edilir. Aynı zamanda alınabilecek hayırlı ve sevindirici bir haber olarak da müjdelenmektedir. Kurbağalar ile birlikte olduğunuzu görmek dostlarınızın ve yakın çevrenizin ne kadar güvenilir olduğunu, onlarla birlikteyken ne kadar huzurlu olduğunuzu ifade etmektedir. Rüyada derede kurbağa görmek. Zamanında yapılacak işlerin güzelliğine, kolaylığına ve zorluk yaşamadan başarılı bir hayat kurmaya haber verir. Derede görülen kurbağa, kişinin doğru yolda olduğunu gösterir.
Her ne olursa olsun kendi yolundan dönmeyen, bildiğinden şaşmayan rüya sahibi, şartlar değişse de hayatını aynı düzende sürdürecek, ailesiyle beraber kendi küçük dünyasında mutlu mesut yaşayacak demektir. Rüyada kurbağa yemek. Kötü bir rüya olmasa da, kişinin keyfinin kaçacağına ve huzursuzlukların baş göstereceğine alamet ettiğinden çok iyi şekilde tabir edilmez. Zaman zaman zengin insanların yaşamlarına öykünen rüya sahibinin, onlar gibi yaşamak adına günaha meylettiğine, istemeden de olsa yalanlara başvurduğuna, evli kişiler için eşlerini aldatma düşünceleri içine girdiklerine delalettir. Rüya sahibinin aklını çelecek ortamların ve gelişmelerin söz konusu olduğunu da tabir eder. Rüyada gökten kurbağa yağması. Hayra alamet olmadığı gibi, özellikle İslami yorumlara göre kişinin büyük sorunlarla dolu bir ortamda bulunacağına, kendi hayatının dışında çevresindeki insanların yaşamlarında pek çok musibete şahitlik edeceğine, evlatlar olanların tedirginlik içinde olacaklarına yorumlanır. Tehditlerin, kişinin bireysel olarak çaba göstererek düzeltemeyeceği olumsuzlukların tabiridir. Rüyada kurbağa toplamak. İşe yarar projeler yanında, kişinin aynı zamanda hayallerini de barındıran işlere imza attığını, başkalarının dalga geçmesine veya alaycı sözlerine kulak asmadığını ve hem para kazanıp hem de eğlenerek yaşadığını bildirir. Arzularını ve hedeflerini aynı zamanda yaşamak isteyen rüya sahibinin kendisi için huzurlu bir hayat kurmaya çalıştığını ifade eder. Rüyada yeşil kurbağa görmek. Yola çıkmak, planlanan her işi zamanında bitirmek ve çalışmaların karşılığı alındığı için rahatlayıp, kendini şımartmak manasındadır. Ayrıca kişinin ailesinin de kendisini fazlaca düşündüğüne ve ehemmiyet gösterdiklerine de delalettir. Rüyada siyah kurbağa görmek. Birine kızarak alevlenmek, kin duymak ve uzun süre o kimseye öfkeyle yaklaşmak anlamına gelir. Hoşa gitmeyecek ve aynı zamanda kişiyi şaşırtacak bazı sözler duymak, en yakın arkadaşların arkadan konuştuğunu duymak olarak da tabir edilir. Rüyada elinde kurbağa tutmak. Güzel bir rüyadır ve elinde kurbağa tutan kişinin kendi işyeri olur. Ticarethane açmak, küçük ama temiz bir gelir sayesinde kısa sürede borçları toparlayıp, düzenini kurmak manasına gelir. Kişinin elindeki az sermayeyi akıllıca kullanarak istediği noktaya yavaş yavaş geleceğini, bu süreçte destek görmese bile, motivasyonunu kaybetmeyip, inancını zayıflatmayacağını da tabir eder. Rüyada ölmüş kurbağa görmek. Ölmüş kurbağa, bir şeyden vazgeçmek, evliliğini bitirmek, nişan atmak, sevilen biriyle yolları ayırmak ya da ortaklıktan çıkmak anlamına gelir. Bir şeyin veya bir durumun biteceğini işaret eder ve her zaman kötü anlama gelmez. Kişi için hayırlı olan bir duruma yorulmalıdır.
Biten her neyse, daha sonra rüya sahibinin bu yüzden sevineceğini ve hayatının yeni halini daha çok seveceğini, kendisini daha mutlu ve hafiflemiş hissedeceğini de ifade eder. Rüyada evde kurbağa beslemek. Aileye mensup herkesle konuşarak, onların dertlerini, sorunlarını çözmek için çare aramak demektir. Kişinin çevresinde bir değişikliğe gideceğine, kendisine yük olanları, ikiyüzlü kişileri ve yalancıları dışlayacağına, az ama öz insanla görüşme kararı alacağına tabir edilir. Rüyada kurbağayla konuşmak. Dedikodu yapmayı çok sevmek ve başkalarının hayatlarına karşı önüne geçilmez bir merak duyulduğu anlamına gelir. Rüya sahibinin bu özelliği yüzünden pek çok kimseyle tartışmalı ortamlara gireceğine, küskünlüklerin oluşacağına ama bir türlü huyundan vazgeçmeyeceğine delalet eder. Boş bir inadın, yanlış hareketlere devam etmenin sonucunda yalnız kalınacağını da tabir eder. Rüyada gölde kurbağa görmek. Mal varlığına eklenecek yeni mülklerin, sahip olunan ev veya arsaların ciddi miktarlarda değer kazanmasının ve kişinin sadece gayrimenkulleriyle bile hayal ettiğinden daha zengin biri olacağının ifadesidir. Rüyada kurbağa gibi ses çıkarmak. Kendi üstüne vazife olmayan, hatta kişinin asla karışmaması gereken durumların içine balıklama atlamak suretiyle, ağrımaz başını ağrıtacak olmak demektir. Kişinin dikkatsizliği, aşırı işgüzar davranışları ve fazla meraklı oluşunun sürekli sorun yarattığına dair bilgi verir. Rüyada kurbağa gibi sıçramak. Daha önce bir konuda alınan uyarıyı göz ardı etmek ve aynı hatayı bir kez daha işleyerek insanların güvenini boşa çıkarmak demektir. Çalışılan yerde gözden düşüleceğine, çalışmaların beğeni almayacağına ve amirlerin kötü muamelesine de yorumlanır. Rüyada evi kurbağa basması. Evli kişilerin evlerindeki aşırı kalabalıktan dolayı duydukları rahatsızlığın ifadesidir. Birbirleri ile farklı hayat görüşüne sahip kişilerin, evlendiklerinde sosyal ortamlarına uyum sağlamakta zorlanacaklarını, eve aşırı misafir gelmesinin eşlerden birini rahatsız edeceğini bildirir. Rüyada kurbağa larvası görmek. Birinden akıl almak, başka birinin yaptığı iyi şeyleri gözlemleyerek kendi hayatına uygulamaya çalışmak, altın ya da döviz alarak küçük birikimler yapmak demektir. Pratik zekayla ve akıl yoluyla elde edilecek zenginliğe de tabir edilir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.